Eski Diyanet Reisine de toplamış. Neydi ona bir de bardakçı var bir tane. Neydi, bardakçı mı? Bardakoğlu. O Bardakoğlu bütün hadisleri inkar ediyor. Sünnette sakal makal yok diyor. Dört mezhepte tıraşı haram, bırakması farz de korkma evladım dedi. Dört mezhep müftüsü Ali Haydar Efendi. Vacip olduğu kesin. Dört mezhebin bütün fıkhında geçiyor. Adam dedi böyle bir şey yok dedi ya. Nereden uydurdular sakalı diyor. Kulağımla dinledim yani. Şimdi bu adamlar meşvere heyeti. Hayrettin Karaman var. Meşhur biliyorsunuz Hayrettin Karaman. Değil mi? Çok önemli bir adam. Hocaların hocası kendisi. Sahabeyi sevmem diyor alenen. Demediği bir şey kalmıyor. Afganiye müçtehit diyor falan. Dergide var işte. Şimşirgil yazmış hocamız. Bu adamlar işte heyet toplanmışlar işte. Yemiş içmişler, yedikleri içtikleri. Afiyet olsun. 3 tane de karar almışlar. Takvimimiz doğrudur. 2 gündür, 3 gündür ben öyle bir toplantı yapsam anasını ağlatırdım memleket. Neler çıkarırdım, neler. Bozuklukları düzeltmek bakımından. Toplantının neticesine bakıyor musunuz? Ramazan'da hurafe konuşmayalım. Kimseleri ötekileştirmeyelim. 1. 2. Kutlu doğumda yine siyer haftası yapalım. Nisan'a sabitleyelim. 3. Takvimlerimiz doğrudur. Takvimleriniz doğrudur. Bir tek takviminiz, saatiniz doğru çalışıyor zaten. Başka bir şey yok. Şimdi yani bunlar sıratı geçecek, cehennem uzaklaştırılacak, cennet süslenecek, kürsü konulacak. Dolu mahşerle ilgili ayet hadis var. Hep ayet hadis bunlar. Bunlar acaba hurafeye mi giriyor? Hatta milleti korkutmayalım. Namaz kılmayana cehennem var demeyelim. Değil mi? Zekat vermeyene alnı dağlanacak, sırtı dağlanacak ateşten demeyelim. Hiç. Hiç bunlara karışmayalım. Hazırladıkları hutbeleri görmüyor musunuz? Ne anlıyorsunuz siz hazırladıkları hutbelerden? Bir kişi şu hutbelerle namaza başlar mı? Bir kişi şu hutbelerle zekat verir mi? Bir kişi şu hutbelerle hacca gitmem çok önemliymiş, mutlaka gideyim der mi? Hutbelerin durumunu görüyorsunuz. Konuşulan konuları görüyorsunuz. Ya Allah şöyle buyuruyor, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. Efendim önümüzde ahiret var, cehennem var, cumaya geliyorsunuz, 5 vakit kılmazsanız bu cumadan aşağı değildir ikindi namazı. Bak bir namazın terkinde şu kadar azap var falan falan falan. Yok. Dün de çıkmış o ne onun adı? Taslavan. Diyor ki yani, ya diyor, İslam'da diyor, hiç diyor böyle ceza meza yoktur diyor ya. Zorlamak da yoktur diyor ya. Kılmasın, etmesin, içsin, affedersin bilmem ne etsin. Bunlarda böyle bir şey yok diyor ya. Bunlar nereden çıkartıyor bunu diyor. Mesela diyor, Kur'an'da diyor içki yasaktır ama diyor, öyle hiçbir cezası yoktur diyor İslam'da diyor.
Resulullah uydurdu yani sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün hadisler diyor bu kadar. Fıkıh, hadis hepsi karışıktır diyor. Hepsi karışıktır diyor. Bir tek Kur'an diyor. Bir tek Kur'ansa ben de sana Kur'an'dan okuyorum. Fakta'u eydiyehuma. Çalan hırsızın kadın olsun erkek olsun ellerini kesin diyor. Ne diyeceksin Taslaman beyefendi? Fecledûm semanine celdeten diyor. Zina eden kadın erkeğe 80 sopayı vurun diyor. Bunlar Kur'an değil mi? Çıkmış bütün milleti uyutuyorlar orada. İslam'da ceza yokmuş. Müeyyide yokmuş. Namaz kılmayan kılmasın, içki içen içsin, zina yapan yapsın. Ayet ya, 80 sopa ayet değil mi? Hadi recim ayetine diyorsunuz ki yok. Halbuki var. Mensuhtur, lafzan mensuhtur, hükmen bakidir ama neyse onu tartışmıyorum şimdi. Kur'an'ın metnindekileri söylüyorum. Allah ve Resulüne savaşanlar diyor. Yeryüzünde fesat çıkaranlar diyor. Asılmaları, elleri ayakları çaprazdan kesilmesi. Bunlar yok mu Kur'an'da Maide suresi? İslamoğlu kafası. O da orada mealin altına ne yazmış? Ya bunlar sembolik şeylerdir diyor. Yoksa uygulanacak hükümler değildir diyor. Allah orada hüküm veriyor. Bizimki gerekçeli meal yazmış. Bunlar uygulanmak için değil, böyle bir yani temsili, sembolik bir şeyler anlatılmış diyor. Kur'an'ın metnine yazıyor bunu. Sen hurafeci arıyorsan İslamoğlu'na bak. Adem Aleyhisselam'a baba buldu. Onlara bir reddiye yapan yok. İşleri güçleri cübbeli takkeli, sarıklıyla uğraşıyorlar.